Başkanım hoş geldiniz.
Ve işini ve evini kaybeden apartman görevlileriyle Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, İl Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok değerli ilçe belediye başkanlarımız ve siz çok kıymetli apartman görevlisi dostlarımız ve basınımızın değerli temsilcileri, hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. İzmir depreminden sonra Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak gerçekten dayanışmanın en güzel örneklerinden birini İzmir'de vermiş olduk. Vatandaşlarımızın bütün ihtiyaçlarını Büyükşehir Belediye'miz, Metropol ilçe belediyelerimiz, diğer büyükşehir belediyelerimizle birlikte gerçekten el birliği içerisinde yurttaşlarımızın da verdiği güçle beraber bir İzmir örneğini bence bütün Türkiye'ye göstermiş olduk. Bu anlamda kamu anlamında AFAD, AKUT, Sağlık Bakanlığımızın ekipleri, jandarma arama kurtarma ekiplerimiz de olağanüstü gayretler gösterdiler. Bütün Bayraklı yurttaşlarımız adına onlara da minnet ve şükranlarımızı bir borç olarak buradan iletmek istiyoruz. Değerli Genel Başkanım, bugün itibariyle bölgemizde çadırımız yok. Konteyner alanında 100'e yakın yurttaşımız bugün adına barınıyor. Bu arkadaşlarımızın da kısa süre sonra kalıcı konutlara, oradan da gerçekten kendi asıl konutlarına geçmesiyle ilgili büyükşehirimizle beraber elimizden gelen gayretin tümünü gösteriyoruz. Öncelikle evi yıkılacak, yeniden yapılacak orta ve az hasarlı, aslında 99 depremi öncesi yapılan bütün riskli yapıların yeniden inşasıyla ilgili meclisimizden plan notlarımızı geçirdik. Bu anlamda da büyükşehirimize de geçtikten sonra finansman boyutunda çözdükten sonra vatandaşlarımıza asıl müjdeyi o gün vermeyi planlıyoruz.
Ciddi bir deprem yaşadınız. Hayatlarını kaybeden çok vatandaşımız oldu. Yaralanan vatandaşlarımız oldu. Ama bir güzelliği beraber yaşadık aynı zamanda. Bütün Türkiye sizin yanınızdaydı. Hepimiz ama hepimiz. İnşallah can kaybı olmaz diye başladık sözlerimize. Yaralananlar oldu, hayatını kaybedenler oldu. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun diyoruz. Yaraların da bir an önce Tedavi görmelerini isteriz. Bir an önce iyileşmelerini isteriz. Evlerine huzur içinde dönmelerini isteriz. Her zaman, her yerde, her ortamda, bir daha söylüyorum. Her yerde, her zaman, her ortamda vatandaşın yanında oldum. Özellikle düşük gelirli vatandaşların yanında oldum. Alın teriyle geçinen vatandaşların yanında oldum. Beylerin, paşaların yanında değilim ben. Garibanların yanındayım. Alın teriyle geçinen insanların yanındayım. Hiçbir politikacı sizi hatırlamaz bile. Ne görev yaptığınızı bile bilmez. Ama bu kardeşiniz apartman görevlilerinin ne olduğunu, apartmanda yaşayanların tamamının dertlerine, sorunlarına tanık olduğunu, ben dostlarımızla beraber iktidar olacağız dediğim zaman vay efendim kim senin dostların diye bana soruyorlar. Benim dostlarım apartman görevlileri. Benim dostlarım, evet, apartman görevlileri. Benim dostlarım taşeron işçileri. Benim dostlarım çiftçiler. Benim dostlarım fabrikada çalışan işçiler. Ben ağaların, beylerin dostu değilim. Onlar da zaten beni dost olarak görmezler. Siz hangi koşullarda hizmet görüyorsanız o koşulların düzelmesi lazım. Düzelmesi lazım. 21. yüzyılın Türkiye'sinde ya açlıktan çocuk mu ölür ya? İktidar sahiplerinin utanması lazım bundan.